Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Mücahit Sakar. Bugünkü videomuzda sizlerle servet yaratmanın temel yollarından bahsedeceğiz. Şimdi ilk olarak şunu söylemek gerekiyor aslında. Burada anlatacaklarım esasında tamamen sizin bölümünüzle ilgili şeyler değil. Bunu baştan söylemem lazım. Çünkü diğer türlü şey anlaşılıyor. Ya hani ben bu video başlığından gördüm ve geldim ama bölümle ilgili şeyler yok. Çünkü arkadaşlar aslında hepimiz temelde aynı gemideyiz. Yani bütün bölümler olarak aynı gemideyiz. Ve biraz daha aslında olaylara farklı bakmamız gerekiyor. Video başladı. Biraz bu yüzden bu şekilde yaptım. Yanıltıcı olduysa, clickbait olduysa modern tabirle şimdiden affınıza sığınıyorum diyelim. Ama buradaki amacım açıkçası videoyu tıklayın ve işte görüntülenme kazanayım değil de daha çok her bölümdeki arkadaşların kariyer yönetimine, gelecek dünyasına, bu kariyer mühendisliğine farklı şekilde bakmasını sağlamak. Çünkü şu anda okullardaki rehber öğretmenlerinin ya da işte dershanelerdeki, kurslardaki o eski yöntemlerdeki öğretmenlerin verdiği yöntemlerin arkadaşlar maalesef geçerliliği yok. Bunlar tamamen geçmişte kalmış ve şu anki dünyayla uyum sağlamayan öneriler. İşte şu bölüm için geleceğin bölümü diyorlar. Anlayışı tamamen artık arkadaşlar demode bir düşünce, demode bir düşünme biçimi. Bu nedenle bizlerin artık açıkçası okula, bölüme o kadar da önem vermemesi gereken bir dönemdeyiz. Peki nedir bu? Yani az önce belirttiğimiz konuyla alakalı olarak bu servet yaratmanın yöntemleri nelerdir? Bunlar arkadaşlar ilki sonsuz sabır. Ya tabii ki burada biraz olayı egzajere ediyorum. Yani biraz mübalağalı şekilde söylüyorum bunu. Sonsuz sabır konusunu. Ama arkadaşlar şu anda maalesef iş hayatına yeni giren arkadaşlarda, ki ben de bir yandan aslında özel sektörde çalışan birisi olarak bunu söylüyorum, bir dirayet konusunda problem var. Ama tabii burada yine konuyu açmak lazım. Yani bütün satırı buraya yazamazdım. O yüzden başlığı direkt sonsuz sabır diye ekledim. Ama bunu biraz altını doldurmak gerekiyor. Burada sabırdan kastettiğim şey şu. Her gün girip aynı işi yapmaktan bahsetmiyorum. Onu zaten mecburen yapıyoruz. Bir iş yerine para kazanmak için. Ama temelde sabırdan kastım şu. Aslında kendimizi yetiştirmek adına bambaşka challenge'larla, bambaşka meydan okumalarla ortaya çıkmak. Ve bunları yapmak için direnmek. Burada aslında keskin nokta o. Yani mesela bazen şu soruyu alıyorum danışanlarımızdan ya da işte diğer arkadaşlardan. Ya hocam hani ben şöyle bir challenge'la karşı karşıyayım iş hayatında. Şöyle benden bir şey isteniyor ama bunun bana bir şey katmayacağını düşünüyorum. Yapmalı mıyım? Sabretmeli miyim mesela? Bu tarz sorular alıyorum. İşte önemli olan nokta arkadaşlar oradaki yol ayrımını iyi irdelemek. Ha, bazen yaptığınız iş için mesela fazla para almayacaksınız. Bazen yaptığınız iş için size kimse teşekkür bile etmeyecek. Ama eğer yaptığınız o şeyin Size, bakın şirket önemli değil burada. Size bir değer yarattığını düşünüyorsanız, hissediyorsanız hiçbir sıkıntı yok bence. Çünkü bugün o şirkete verdiğiniz bir fedakarlık kağıt üzerinde aslında bundan 5 yıl sonra, 10 yıl sonra elde edeceğiniz 10, 100, 1000, 10 bin faydanın bir basamağı sadece. Bunu ben şöyle bakıyorum. Yani bu arada bunu kendimi deneyimledim ve artılarını yavaş yavaş görüyorum. Biraz o yüzden söylüyorum aslında sizlere. Bir uzun vadeli yatırım aracını düşünün arkadaşlar. Yani bugün bir yatırdığınızda aslında amacınız oradan 1,5-2 almak değil. Oradaki amacınız sizin 10 yıl sonraki getirileri. Kariyer yönetimi de bu şekilde. Ve bu bölüm fark etmiyor arkadaşlar burada. Her bölümde bu durum geçerli. Ha şunu diyeceksiniz, yani haklısınız bunu demekte. Ya Türkiye şartları belli. Enflasyon yıllık %70 plus üstü. Ben bu durumda kalkıp da işte bir iş için cumartesimi ayırmam. Ya da bir iş için ben akşam 3 saatimi bedava işte ayırmam. Ki bunu demeniz çok normal geliyor, anlıyorum ama arkadaşlar yani normal değil öte anlamda. Yani bu sizi dünyanın hiçbir yerinde fark yaratan noktaya getirmez ve şunu diyeceksiniz ya ben fark yapmak istemiyorum ki ben çalışmak istiyorum. Haklısınız ama arkadaşlar şu anki kapital düzen maalesef buna izin vermiyor. Türkiye'de bunu daha fazla hissediyoruz. Bu bir gerçek. Yönetim kademesindeki yanlış ekonomik politika sonucu. Ama arkadaşlar bu maalesef dünyanın her tarafında yine olan bir şey. Ha, diğer ülkelerde daha az hissediliyor tabii ki. Burada arkadaşlar realite şu. Realite zenginler daha da zenginleşiyor. O yolda gidenler kendilerine bir servet inşa ediyor. Geri kalanlar da maalesef arkadaşlar bitiyor. Ha, elimizden gelse tabii ki sistemi yeni bir sistem kurmak için çalışalım ama açıkçası benim, sizin, onların böyle bir imkanı yok. Böyle bir elinde güç yok. O zaman biz ne yapacağız? Mecburen sistem bizi nereye götürmek istiyorsa oradaki oyunu oynayacağız. Kurallara göre oynayacağız oyunu. Ama biz oyun değiştiren olamayız şu aşamada. Bunu denediğimiz zaman, bunu bildiğimiz zaman arkadaşlar buradaki yöntemleri daha iyi arz edebiliyoruz. Yine aynı noktaya geliyoruz bakın. Benim burada demek istediğim şey şu değil. Yani her şeyinizi işte çalıştığınız şirkete ya da işte kuruma verin, bütün saatinizi, enerjinizi ve hiçbir şey almayın. Bu değil. En azından şöyle değil. Karşılığında size bir şey kattığını düşünmüyorsanız, hissetmiyorsanız bunu yapmayın tabii ki. Ama eğer orada size değer yaratacak bir şey varsa arkadaşlar oradaki sabır bence sonsuz olmalı. En azından bir yıl, 2 yıl, 3 yıl fark etmiyor. Umarım buradaki demek istediğimi daha net ifade edebilmişimdir. Ha şunu diyeceksiniz burada, haklı bir soru olarak yine. Bunu niye yapıyorum? Yani niye sabrediyorum? Çünkü arkadaşlar şu anda katma değer üniversitelerde öğretilen bir şey değil. Yani herhangi bir sektör, herhangi bir endüstri size üniversitede ya da bize anlatılmaz. Anlatılamaz çünkü realite bambaşka. Artık realite iş hayatındaki o özel sektördeki dinamiklerle öte yandaki o akademinin sundukları bambaşka şeyler. Ve birbiriyle hiç alakası yok.
Ha burada şu devreye giriyor, işte staj yapayım vesaire olmaz. Ya bunu gerçek söylüyorum. Stajın reel hayatı görmek konusunda arkadaşlar artısı hiçbir şekilde yok. Haftanın bir günü 4-5 saat ya da işte 7-8 saat gidilen ve orada işte bir şeyler yapılan iş akışının size reel sektörü göstermesi mümkün değil. Bambaşka işleri incelemek ikinci konu başlığımız. Buradaki amaç da şu. Evet, size verilen bir yükümlülük var. Sizden beklenen bir iş akışı var iş yerinde. Stajyerken ya da işte yeni mezunken. Ama bunlarla asla yetinmemeniz lazım. Daha fazlası. Ya buradaki süreç nasıl dönüyor? Biz bu malı üretim firmasıysa biz bu malı nerede üretiyoruz? Ya da işte kendimiz üretiyorsak kaça üretiyoruz? Nasıl yapıyoruz? Bize bu ara mamuller nereden geliyor? İşte dünyanın hangi bölgelerine geliyor? Kimlerle çalışıyoruz mesela? Ya da şirketimiz elindeki talent'ı, yeteneği nasıl yönetiyor? Ya da nasıl daha iyi yönetebilir? Biz mesela pazarlamayı nasıl yapıyoruz? Nasıl satış yapıyoruz? Ya da işte buradaki operasyonel mükemmeliyet mesela nasıl sağlanabilir? Operational excellence nasıl sağlanabilir? Ha, bunlarla ilgili kafa yormak. Kastettiğim şey bu. Ha, bunu şirkete sunup bir değer üretilmesinde ön ayak olmak harika bir case, harika bir vaka örneği. Ama olmasa da olur. En azından kendi içinize düşünüyor olsanız bile arkadaşlar bu bir değerdir. Çünkü aslında bizim niyetimiz hayat boyu bir yerlerde çalışmak değil. 8 yıl, 10 yıl çalışmak, neyse bunun karşılığı süresi kişiye göre, duruma göre, koşullara göre değişir. Ama belli bir sürenin sonunda kendi işimizi yapmak. Ha bu da yine aynı noktaya geliyoruz. Hayatta hiçbir şey siyahla beyaz değil. Yani illa kendi işini yapmak zorunda da değilsin. Olduğun yerde gerçekten bir değer üretiyorsundur. Ve karşı tarafta sana bu değeri fazlasıyla verir. Devam edersin. Ya da şu an mesela dünyadaki büyük şirketlerin işte hemen hemen tamamının kafa yorduğu bir konu var. Corporate entrepreneurship, yani içsel girişimcilik, iç girişimcilik. Şirketler şuna kafa yoruyor mesela Amerika'da ya da işte Japonya'da vesaire. Biz kendi içimizdeki yetenekleri nasıl girişimci haline getirebiliriz? Onlara bir yatırım yapıp onların ufak mikro işler kurup holdingi büyütmesini nasıl sağlayabiliriz? Mesela buna kafa yoruyor bütün şirketler dünyada. Kurumsal bazda ve kurumsala kastım şu, mış gibi yapan değil. Gerçekten bu konulara kafa yoran şirketler. Ha peki onlar niye bunu yapıyor? Çünkü arkadaşlar şu anki büyük yapılar artık sıkışmış durumda. İş yapış biçimi olarak, inovasyon olarak, farklı düşünme yetenekleri anlamında. Ve onlar da istiyor ki yeni kuşak, yeni jenerasyon bize yeni iş modellerini geliştirsin. Mesela bir e-ticaret sitesi ya da işte bir normal bir toptancı ise mesela TikTok'u nasıl kullanabilirim diye kafa yoruyor mesela. Ama bilmiyor çünkü o başka bir dünya. Ya da diyor ki mesela ben işte Instagram filtrelerini bir pazarlama unsuru haline getirebilir miyim diye soruyor. Bir mesela işe alım şirketi. Şimdi normalde işe alım şirketinin yaptığı şey bellidir. Çalıştığı şirketler vardır, holdingler vardır. Onlara en uygun yeteneği getirirler. Normalde bu işin işte bir TikTok'la bir Instagram filtresiyle hiçbir alakası yok. Ama yeni jenerasyon bunu sağlayabilir.
Oraya getireceği bir fikirle, bir arkadaşlar iş modeli inovasyonuyla o şirketi bambaşka noktaya taşıyabilir. Ve dünyadaki bugün büyük danışmanlık şirketleri, bugün büyük holdingler bunu bildiği için de istiyor ki benim genç yeteneklerim gidip bir startup vesaire denemesi yerine ben de bunu geliştirsin. Ve bu Türkiye'de yavaş yavaş oluşuyor. Ama sizlerin desteğiyle, sizlerin isteğiyle arkadaşlar bunları daha ön plana çıkartmasıyla bu unsur, bu süreç çok daha hızlı hale gelebilir. Bambaşka işlerden kastım da bu arkadaşlar. Yani siz sizden beklenenin ötesini düşündüğünüzde, ötesini merak ettiğinizde zaten o zihin artık kendi kendine oluşacak. Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Beyin şöyle bir yapı değil. Yani ben merak etmezsem beyin daha fazla için mücadele etmez. Ben beynimi zorlamazsam daha fazlasını düşünmeye, daha fazlasını incelemeye, araştırmaya, beynim bana asla şey demez. Yani Mücahit hadi kalk şunu araştır demez. Çünkü beyin zaten tembelliğe alışkındır ve oraya meyillidir, oraya eğilimlidir. Benim bir şey yapmam lazım. Beynimi teşvik etmem lazım. Bak bu konuya kafa yor. Hani sen belki işin değil ama bak bu konuda nasıl yapılabilir? Bu şirket ya da işte bu sektör bunu nasıl çözebilir? Evet işte bu geri dönüşüm malzemeleri çöpe gidiyor. Bu sektörün bir gerçeği. Ama acaba nasıl bunu dönüştürebiliriz? Bunları kafa yormak lazım. Ya ben çevre mühendisi değilim belki ama bunu bir çevre mühendisiyle nasıl yapabilirim mesela? İster bir alanın içinden birisi olarak, ister dışından birisi olarak. Bunlara kafa yorduğunuzda bir şey üretmeseniz bile en azından arkadaşlar o konuları düşünmenin size o zihniyet anlamında, mindset anlamında başka yerlere getirdiğini göreceksiniz. Hani şey vardır ya, karınca bir yolda taşıyor, işte diyor ki sen bunu taşıyabilir misin? O da diyor ki en azından o yolun yolcusu olurum. Maksat bu aslında, o yolun yolcusu olabilmek. Zaten hayatın arkadaşlar anlamı da biraz bununla kaynaklı, yani biraz buna saklı. Yani bir yere gitmek yerine yolda olmak. Önemli olan sonuç değil. Sonuç gelirse ekstra bir lezzet ama önemli olan o yolculuğu nasıl geçirebildiğimiz. Üçüncü de arkadaşlar bence en önemli konulardan bir tanesi de çevreyi mümkün olduğunca bizim zihin yapısındaki insanlardan oluşturabilmek. Ya bu çok çok değerli. Çünkü arkadaşlar bu olmadığında 1 ve 2'nin asla olmayacağını size söyleyebilirim. Ve garanti edebilirim. Niye? Çünkü zaten oradan tetikleniyorsunuz. O zaten sizi triggerlıyor, tetikliyor. Buradaki profil öyle olmadığında. Yani öyle olmadığında çevrenizdeki kişiler size şunu söyleyebiliyor. Ya senin işin değil ki, sen niye günde 12 saat çalışıyorsun? Ya da işte senin işin değil ki bu. Sen niye bunun alttan kalkmaya çalışıyorsun? Ya da işte ya boş versene, sen ne şey, boş konulara kafa yoruyorsun mesela. Bunları duyuyorsunuzdur biliyorum ya da duyacaksınızdır. Eğer çevrenizi rich mindset insanlar oluşturmuyorsanız.
Ve bunu yapın mutlaka. Yani ha şundan bahsetmiyorum. İşte bütün günüm çok böyle dolu konulardan oluşsun ve herkes de çok dolu şeylerden bahsedeyim. Tabii ki böyle bir şey değil hayat. Yani hayat böyle çok sıkıcı olur. Ama sizi etkileyen insanların mümkün olduğunca geniş bakan ve geniş düşünen insanlardan oluşması lazım. Buna finansı da dahil ediyorum. Yani yatırım düşünen, yatırımı kovalayan insanlar olsun. Ama bu insanların ille de zengin olması gerekmiyor. Yani o serveti nasıl yaratacağı üzerine kafa yoran insanlar. Yine bir altına çizgi çizelim, bir parantez açalım. Bu şu demek de değil. Ya işte bak moruk şöyle bir coin var. Bizim işte falanca takip ettiğim YouTuber bunu çok promote ediyor, ön plana çıkartıyor. Bunu alalım. Bu değil kastettiğim servet. Bu da olabilir ama ufak bir parçası olur. Yani hayat bunun üzerine inşa edilmez. Hayatı inşa eden şey, ya işte bak şöyle bir sektör var. Biyoteknolojiyle ilgili. Bak bu konulara bir merak salalım. Acaba biz buraya nasıl bir pazarlama katabiliriz? Ya da işte yeşil enerjiyle ilgili şöyle şeyler varmış. Ya da mesela BYD'nin Türkiye'de belki görmüşsünüzdür, aldığı bir karar var, işte yatırım kararı işte vesaire. Acaba bu elektrikli araba piyasasına nasıl gelebilir? Acaba lityum iyon piller burada bir gelecek sağlayabilir mi? Nasıl ki şu an işte Bursa taraflarında vesaire bir otomotiv yan sanayi piyasası varsa çok ciddi bir şekilde, acaba bu Manisa taraflarında oluşabilir mi mesela BYD ile birlikte? Ya da bu ekosistemin oluşması başka neleri getirebilir? Size bunun başka bir örneğini söyleyeyim. Türkiye'de KVKK kanunu çıktıktan sonra, bu yasa çıktıktan sonra mesela pek çok avukat kendine katan çok değerli yapılar inşa etti, kariyerler inşa etti bu konu vesilesiyle. Niye? Çünkü aksiyon aldılar direkt. Gittiler şirketlere, KOBİ şirketlerine tek tek kapı kapı dolaştılar. Dediler ki bakın böyle bir yasa çıkıyor. Sizin bunu işte açmanız lazım, yapmanız lazım. Ve direkt ilk kapan oldukları için de pastayı arkadaşlar kaymağını yediler. Web site konusu da öyle. 2008'lerde, 2009'larda web site olayları çıktıktan sonra Türkiye'de daha yaygın bir şekilde bütün dijital pazarlamacılar, işte bütün webmasterlar dolaştılar kapı kapı, işte bu Esenler taraflarını, İkitelli taraflarını, Zeytinburnu taraflarını ve hepsine o dönemde kendileri site açtılar. Burada arkadaşlar bir ekosistem oluşuyor. Pek çok alanda. Biyoteknolojide, yan sanayide, işte elektrikli araç piyasasında, dijital finansta, dijital ekonomide. Önemli olan sizin bu fırsatları görebilmeniz. İşte çevre bu işe yarayacak arkadaşlar. Yani o çevredeki rich mindset insanlar sizi bu farklı konularla tanıştıracaklar. Mesela hepimizin çevresinde şey vardır. Ya işte 2010'da birisi geldi bana Bitcoin'den bahsetti ama ben anlamadım mesela. Kafayı ona o dönem algılayamadım mesela. İşte bunu diyen arkadaşlar olması lazım çevrenizde. Ama kısa yoldan zengin olmak anlamında söylemiyorum bunu. Uzun vadede hayata bakış anlamında o zihniyeti kazımak anlamında söylüyorum. Birisi kripto para piyasası ile ilgilenir. Onlardan bahseder mesela. Yine bir aynı şeye geliyorum aslında. Aynı yere geliyorum. Bakış açısı anlamında söylüyorum bunu. Köşeye dönelim anlamında değil.
Mesela El Salvador'un aldığı kararlardan yola çıkarak der ki size işte kripto parayla ilgili şunları düşünüyorum. Bir başkası mesela çıkar der ki matematikle ilgilidir böyle. İşte bak matematikte şöyle bir şey var. İşte kümeler matematiğin temelini oluşturuyor. Küme kuramı vesaire. Bu bence uzun vadede işte hayatın genelinde şu şu konuları getirebilir. Mesela bu da yine kendim kişisel olarak benim bayıldığım şeylerden bir tanesi, içeriklerden bir tanesidir. Matematiğin hayatımızdaki etkisini konuşmak, tartışmak. Çünkü arkadaşlar matematikteki o ilkeler aslında sayıların işte kuramları vesaire bize hayatın bambaşka yerlerine getiriyor. Bir teknoloji geliştiği zaman o teknoloji hangi aşamada o dönüm noktasını aşabiliyor, kilometre taşını hangi noktada aşabiliyor ve nereye gelebilir o teknoloji? Aslında matematik bize bunu belli açılardan söylüyor ve sağlıyor bir data olarak. Bizim ihtiyacımız olan şey ise böyle düşünmeyi bize teşvik edecek arkadaşlarımızın oluşması. Ama yine aynı şeyi söylüyorum. Yani bu şu demek değil. Çevremdeki herkes çok dolu olsun ve işte herkes beni geliştirsin gibi bir yerden bahsetmiyorum. Tabii ki amiyane tabirle boş goy goy yaptığımız insanlar da olacak. Ya da dolu insanlarla o goy goyu yapabiliriz. Ya da maç muhabbeti yaptığımız ya da işte gündelik hayat konuştuğumuz, dedikodu yaptığımız işte neyse bunun artık alt başlığı. Onlar da olsun elbette ama ya sayıları ağırlık yüzdesinin geçmesin arkadaşlar. Yani ağırlığın %60'ı onlar olmasın, anladınız mı? Yani demek istediğim şey bu. Yoksa hayat siyah beyaz değil. Hep benim vurguladığım şey bu. Yani ilk üç maddenin hepsi böyleydi. Yani sonsuz sabır dediğim şeydi o aslında. Yani siyah beyaz değil hayat. İlla git bir şirkette 12 saatini 15 saatini ver demek değil. Orada akıllı zaman yönetimi yapmak. Kastettiğim şey bu tamamen. Ya da bambaşka işleri incelerken sana şey demiyorum. Yani git kafanı dağıt ve bütün işte hiçbir yere odaklanmadan böyle ayran gönüllü gibi takıl demiyorum yani sonuçta. Demek istediğim şey kendi içinde filtreler ayır ve geleceğin dünyasını hayal et. Çünkü şu anda okullarda gördüğümüz konuların hiçbirisi geleceği hayal ettirmiyor bize. İşte yapay zeka bölümleri açılıyor mesela. Çok güzel ama yani o bölüm sana yapay zeka ile ilgili bir kariyer vermeyecek. Ya da mesela görüyorum tanıtım günlerinde iş garantili bölümler. Ya yazık günah bence. Tamamen şu anki genç jenerasyonun enerjisini sömüren bence içi boş vaatler bunlar. Çünkü bir iş garantisi kimse sana vermemeli. Verebilir. Böyle bir şey var tabii ki. Sonuçta realite bu. Ama yanlış. Çünkü bu sana hayat boyu hep belli bir şey sağlayacak. Arkadaşlar şu anki dünyada, şu anki dünya üzerinde önemli olan şey o belirsizlik ilkesini atlayabilmek. O belirsizlik dünyasında yer alabilmek. Çünkü belirsizlik size havuza çırpınmayı, denize çırpınmayı, okyanusa çırpınmayı ve biraz boğulma riski taşıyıp boğulma tehlikesiyle karşı karşıya kalıp sonra o can havliyle çıkmanızı ve aslında yüzmeyi öğrenmenizi sağlayacak. Bunu hep siz diyorum ki kendime de katıyorum bunun içine. Ben de hayat boyu öğreniyorum. Her gün başka şeyler öğreniyorum ama işte bunları kafa yordukça arkadaşlar aslında gelişiyoruz bence.
Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir ve size bir şeyler katmıştır buradaki konuşma. Tekrar söylüyorum, buradaki amacım size bölümle ilgili bir şeyler sunmak ve teknik bir şey anlatmak değil en azından bu videoda. Amacım sizlerin bu bölümü okuyorsanız ya da işte okumak düşünüyorsanız bakış açınızı farklılaştırmanızı sağlamak. Bu bölüme, bu üniversiteye, ya da okuyacağınız üniversiteye, okuduğunuz üniversiteye, hayata, kariyere dair başka şekilde bakmanızı sağlamak. Bunlarla ilgili arkadaşlar sorularınız varsa mutlaka yazın yorum kısmından bizlere. Eleştiriniz, işte görüşleriniz vesaire hepsini yazın. Çünkü olabilir yani sonuçta benim de bakış açılarım size doğru gelmeyebilir, katılmayabilirsiniz ve bu bakış açıları belki de eksik düşünüyorum. Bunlar da her zaman bunlara açılım arkadaşlar ve sizlerle bunu duymak isterim açıkçası. Yani neleri farklı görebilirim? Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.